Ahmet Özer P K K üyeliği suçlamasıyla tutuklanmıştı biliyorsunuz. Ve tutuklanır tutuklanmaz ışık hızıyla, yani çoğu davada Narin davası demiştim, orada bile görülmeyen ışık hızıyla işte Beyoğlu Kaymakamı vali yardımcısı oluyor saatler içerisinde. Sonra pat diye sabahında Esenyurt Belediye Başkan Vekili oluyor. Dün öğrendik ki başkan yardımcısı atamış kendisine ilk atadığı kişi ve kim biliyor musunuz? Beyoğlu Kaymakamlığı dönemindeki mesai arkadaşı. Oradaki arkadaşını gelmiş tekrar atamış. Yani böyle durumlar yaşanırken Ahmet Özer bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde bir röportaj veriyor ve diyor ki, lafı çok da uzatmadan o cümlesini sorarak başlayayım. Bir sonraki hedef İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu diyor Ahmet Özer. O yüzden ben de şöyle sözü çok da uzatmadan Azmi Bey, Esenyurt Ekrem İmamoğlu için, yani aslında İ B B için, İstanbul için ön yoklama olabilir mi?
Diyarbakır için olabilir mi? Bir sonraki hedef Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olabilir mi? Bakın, burada tahrik edilmeye çalışılan, zorlanan yer DEM Partisi. Çünkü P K K'nın güya bitirilmişliği üzerinden bir propagandaya girişileceği için P K K'nın yan kuruluşlarını bu politikaya zorlamak için havuç sopa politikası güdülüyor ve e, kabul edilmemesi halinde e, neleri kaz- kaybedeceklerini, kazan, kazanmış olduklarından ne, neleri kaybedeceklerini kend, kendilerine gösteriliyor. Buradan hareketle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, yani hiçbir zaman DEM Partisi siyasetiyle Kürt siyasetin içerisinde yer almamış olan birini belediye başkanlığı görevine alacaklarını sanmıyorum. Buna ihtimal vermiyorum. Ben yine Kürtçü siyasetçilerin üzerinden gidileceğini söylüyorum. Yani Ahmet Özer de C H P'nin belediye başkanıydı fakat Kürtçü siyasetin bir figürüydü, aktörüydü. E, o sebeple onu ayrı tutuyorum. Ekrem İmamoğlu değil, bundan sonraki adımın Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı olma olasılığı çok daha yüksek. Ee, sebep de bu e, Bahçeli'nin çıkışıyla birlikte başlatılan politikanın P K K'nın yan kuruluşlarına kabul ettirilmesi e, uğraşısı olduğunu görüyorum. Benim kanaatim bu.